Melinda Desmond'un Spy X Family'de neden birbirinden tamamen farklı iki kişiliği var gibi durduğunu hiç düşündün mü? Bazen aşırı samimi, sosyal, güler yüzlü, sonra bir anda buz kesiliyor, ciddi oluyor ve hafiften ürkütücü birine dönüşüyor. Ama bunun sebebi aslında göründüğünden çok daha derin. Donovan başkanlıktan çekildikten sonra hastalanıyor. Dünyadan kopup içeriye kapanıyor ve giderek daha kontrolcü birine dönüşüyor. Bu da aileyi içten içe tamamen parçalıyor. Dışarıdan bakıldığında mükemmel, kusursuz bir aile gibi duruyorlar. Ama evin içinde ne gerçek bir sevgi var ne de doğru düzgün bir bağ. Hatta Melinda, Donovan'ın zihin okuyabilen bir uzaylı taklitçiyle yer değiştirmiş olabileceğine bile inanıyor. Bu yüzden hayatta kalabilmek için neşeli bir maske takıyor. Gülüyor, candan davranıyor, voleybolda bile kendini parçalarcasına oynaması aslında gerçeklerden kaçmak için kullandığı bir yöntem. Ama ne zaman bir şey Damian'ı onu hatırlatsa o maske düşüyor. İçindeki gerçek acı ve yaşadığı travmalar yüzüne vuruyor. Yani bu gördüğümüz şey basit bir ruh hali değişimi değil. Çoktan dağılmış bir ailenin içinde Melinda aslında kocaman bir gülümsemenin arkasına sakladığı büyük bir mutsuzluğu taşıyor. Bu tarz içerikleri sevdiysen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek istersen de yorumlarda bekliyorum.